Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Mantık İntikam yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Dizinin yeni bölümünde Rüya'nın Ozan'a üniversite zamanlarında aşık olduğu ortaya çıkacak. Rüya Ozan ve Esra'nın arasını bozmak için şirkete çalışmaya başlayacak. Yeni bölümde Rüya Ozan'a yakın olabilmek için şirkette yeni işler başaracak. Esra Ozan ve Rüya'nın yakınlaşmasına dayanamayıp Ozan ile evlenme kararı alacak. Ozan Esra'dan intikam almak için bir süreliğine Esra'dan uzak duracak. Esra ve Ozan'ın düzeni Rüya yüzünden bozulacak. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Aşk Mantık İntikam dizisini sevenler. Diziyi Fox TV'den izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.